Merhabalar. Bugün sizlere stoma bakımı ile ilgili bilgilendirme yapacağız. Öncelikle stoma nedir? Stoma, bağırsağın karın duvarına geçici veya kalıcı olarak ağızlaştırılmasına verilen isimdir. Bugün de sizlere stoma adaptör ve torba değişimleri ve genel olarak stoma bakımından bahsedeceğimiz bir video hazırlamak istedik. Öncesinde malzemelerimizden bahsedecek olursak, işlem sırasında kullanacağımız eldiven, stoma adaptörü, cilde yapışan kısım, adaptör üzerine taktığımız stoma torbası, stoma çapını ölçtüğümüz bir ölçüm cetvelimiz, daha sonrasında bu ölçüm cetveline göre ayarladığımız, adaptörü keseceğimiz bir makas, stoma etrafında kullanılacak pasta, ıslak bir temizleme ürünü ve kuru bir temizleme ürünü. Aynı zamanda çıkan kirli malzemelerimizi koyacağımız bir çöp poşetini yanımızda bulunduruyoruz. Torbanın boşaltılması, torba değişimi ve adaptör değişiminden bahsedelim. Torbayı ne zaman boşaltalım? Torba 3'te 1'i dolduğu zaman mutlaka boşaltmamız gerekiyor. Eğer bu 3'te 1'lik kısmını yarıya gelecek şekilde boşaltmamış olursak yer çekimin etkisiyle torbamız aşağı doğru asılır ve altta adaptörle birlikte çıkmasına sebebiyet verir. O yüzden mutlaka 3'te 1'ine geldiği zaman boşaltımını sağlıyoruz. Boşaltımını yapacağımız zaman bazı torbalar klipsli olur, bazı torbalar cırt cırtlı. Bu şekilde altına bir tane boşaltacağımız bir ürün koyup daha sonrasında boşalttıktan sonra ıslak bir sponge veya tuvalet kağıdı yardımıyla temizliğini sağlayıp yeniden kapatıyoruz. Kullandığımız boşaltım ürününü çöpümüze atıyoruz. Boşaltma kısmı bu şekilde. Eğer içerisinde çok yoğun bir dışkı var ise boşaltmakta zorluyorsak torba değişimi de yapabiliriz. Torbaların değişimini en fazla 48 saat olacak şekilde yapıyoruz. Dilerseniz günlük, dilerseniz 48 saate kadar torbamız kalabilir. Torba değişiminde dikkat edeceğimiz husus, bir elimizle torbadan, diğer elimizle de adaptörden tutup torbayı yukarıdan aşağı olacak şekilde çıkarmak. İçerisinde olan feçesi kenarlara bulaştırmamak için yapıyoruz. Şu şekilde yanımızda bulundurduğumuz ıslak bir temizleme ürünü, gerek tuvalet kağıdı gerek gazlı bez, onunla adaptörün etrafının ve bağırsağın etrafının temizliğini sağlıyoruz. Daha sonrasında yeni adaptörümüzü getirerek temizlediğimiz alana takabiliriz.
Torbamız üzerindeyken de adaptör değişimini yapabiliriz. Dilersek torbamızı adaptörden çıkardığımız zaman da adaptör değişimini yapabiliriz. Adaptör değişimini yaparken eğer flasterli bir adaptörümüz varsa kenarlarını bir ıslak ürünle ıslatarak derimize tahriş vermemesini sağlıyoruz. Adaptör değişiminde de mutlaka yukarıdan aşağı olacak şekilde ürünü çıkartıyoruz. Adaptör değişimini yaparken de ürünü bir anda asılmıyoruz. Bir elimizle deriden destek alıp bir elimizle de şu şekilde adaptörden destek alıyoruz ki hastanın canını acıtmayalım. Yanımızda yine ıslak bir temizleme ürünüyle önce bağırsak etrafını, daha sonrasında da cilt bölgesini temizliyoruz. Temizliğini sağladıktan sonra kurulama işlemini de tamamlayarak yeni adaptör uygulamasına geçiyoruz. Stoma bakımı öncesinde mutlaka ellerimizi yıkıyoruz. Ellerimizi yıkadıktan sonra eldivenlerimizi giyiyoruz. Daha sonrasında stoma çevresine uygun bir şekilde adaptörümüzü kesmek için ölçümümüzü yapıyoruz. Stoma alanı ile çevre dokuda 1-2 milim boşluk kalacak şekilde ölçümümüzü tamamlıyoruz. Burada gördüğümüz üzere stoma ile çevre arasında 1 milim boşluk bıraktığımızda 50 milimden kesmemiz gerekiyor. Adaptörün üzerinde rakamlar var. Bu rakamlar üzerinden eğri bir makas yardımı ile kesimimizi tamamlıyoruz. Kesimimizi tamamladıktan sonra yapışkan kısmını açmadan önce kontrolümüzü sağlıyoruz. Çevre dokuyla 1-2 milim boşluk kaldığından emin olduktan sonrasında adaptör kısmını ısıtarak yapışkanının daha iyi bir hale gelmesini sağlıyoruz. Daha sonrasında üzerindeki jelatin kılıfı alıp pasta dediğimiz kısmı adaptörün çevresine uyguluyoruz.
Sızıntıyı önlemek amacıyla yaptığımız bu uygulamada stoma kenarındaki çevre cildi korumayı amaçlıyoruz. Şu şekilde. Pastamızın ağzını işlem sonrasında hemen kapatıyoruz. Daha sonrasında ölçümünü aldığımız kısma adaptörümüzü yerleştiriyoruz. Flasterimizi kaldırıp diğer kısma da yerleşimini sağlıyoruz. Çöplerimizi çöp poşetine koyuyoruz. En sonunda torbamızı adaptörümüze yerleştireceğiz. Torbanın ağız kısmını her zaman boşaltmamıza kolay olsun diye yer çekimine göre ayarlamak istiyoruz. Ya aşağıya çapraz ya tamamen aşağıya bakacak şekilde ağız kısmına denk getirip kavanoz kapağı kapatır gibi bir elimizle adaptörden, bir elimizle torbadan destek alarak kapatımını sağlıyoruz. Daha sonra kontrol ederek bir kaçak olup olmadığına bakıyoruz.